Selam. Mortal Kombat iki bin yirmi bir filminin trailerı. İzleyelim.
First learned about this seven years ago on a mission in Brazil to capture a wanted fugitive. When we got there, it tore through our unit in seconds.
What?
The target had superhuman abilities. It had the same marking you do, Cole.
It's a birthmark.
What do you mean?
He was born with it.
It's not a birthmark, Cole. It means you've been chosen.
Throughout history, different cultures all over the world reference a great tournament of champions. That dragon marking? I think it's an invitation to fight for something known
Scorpion mu?
as Mortal Kombat.
Nisan on altı.
These are your champions.
I'm Sonya. That's Kano.
I'm Liu Kang.
Name's Jax.
Kung Lao. Lord Raiden. The fate of Earth is in our hands.
Cast güzel olmuş bu arada ha.
No matter how many of my people you put in the ground, we will not fail. Kill them.
Oo, Goro çok iyiymiş. Ne demek Sub-Zero? Yeni oyundan alıntılar var. Mortal Kombat on birden. Bayağı gore ha bu kez.
You fucking beauty.
Ee, valla güzel duruyor. Beğendim. Birkaç yani lore'u yani zaten oyunun hikayesinden devam edemezler büyük ihtimalle en başını anlatıyorlar gibi anladığım kadarıyla. Bir de ben mi yanlış hatırlıyorum? Şu sahnede
When we got there,
Abi bu sahnede Sub-Zero Jax'in e, kollarını işte koparıyordu ama bu böyle değildi sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
The target
Bu sahne normalde e, Jax'in kollarını koparan Sheva değil miydi? Veya Goro değil miydi? Sanki Sub-Zero değildi, başka biriydi ya.
had superhuman abilities.
Kim bu? Johnny Cage mi konuştu?
Abilities. It had the same marking you do, Cole.
It's a birthmark.
What do you mean?
He was born with it.
Yo değil.
It's not a birthmark, Cole. It means you've been chosen.
Johnny Cage'e benzemiyor.
Throughout history, different cultures all over the world reference a great tournament
Amerikalı olması lazım Johnny Cage'in. Sonya'yı güzel seçmişler.
of champions. That dragon marking?
Neydi o? Bir dakika buraya bakalım.
Of champions. That dragon marking? I think it's an invitation to fight for something known
Bu Scorpion zaten. Hasashi.
as Mortal Kombat.
These are your champions.
Abi Johnny Cage'miş o ya.
I'm Sonya. That's Kano.
Kano'yu sarı yapmışlar.
I'm Sonya. That's
Yani çok kötü değil.
Kano.
Oyunculara bağlı. Liu Kang fena olmamış.
Name's Jax.
Jax zaten sıradan bir şey alsan siyahi kuvvetli böyle kaslı bir adam alsan oluyor.
Kung Lao.
Kung Lao da fena olmamış. Raiden.
The fate of Earth is in Kung Lao.
Raiden?
The fate of Earth is in our hands.
Bu Raiden olmamış abi. <laughs> Kim bu?
No matter how many of my people you put in the ground,
Scorpion. Kim bu? Şey mi?
no matter how many of my people you put in the ground,
Mileena mı bu? Aynen.
we will not fail.
Shao Kahn tamamen C G I bu arada.
We will
Bak. <laughs> Abi çok oyun oynamış adama yutturamıyorum bunları ya.
not fail. Kill them.
Bak mesela burada Goro çok belli değil C G I oldu.
Ya bir de tamam güzel izlenir her türlü de. Abi şu sondaki yani şu Mortal Kombat filmi dediğin zaman benim aklıma şu bildik Mortal Kombat'ın tema müziği var ya, şu sonunda azıcık çaldıkları, böyle hafiften çalıyor. O müzik olmalı ya. Bu nasıl bir hikaye bu arada ya? Ben bildim bileli oyunda ee, oyunlarda şey Scorpion klanı her zaman Sub-Zero klanı dövmüştür yani. Ki zaten öyle oluyor galiba burada da. Ne bileyim. İzleriz ama. Yani şu dünt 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 burada çalan müzik var ya şuradaki. Bu böyle olmamalı abi. Bizim bildiğimiz müzik olmalı. Yani büyük ihtimalle internette birileri de yapmıştır bunun orijinal müziğiyle birlikte. Daha gaz olurdu.
Kano wins. You fucking beauty.
Yani izleyip göreceğiz. Çok büyük umutlu, çok büyük hype'lı değilim. Ama izlenir. Bakalım. Neyse. Bir e, film çıkmadan önce bir trailer daha olur mutlaka. Launch trailer olur. Onda da yine izleriz, bakarız. Benim ilk görüşüm bu şekildeydi. Siz de e, ne hissettiğinizi, cast hakkında neler düşündüğünüzü yazın. Ben cast'i genel olarak beğendim. Birkaç karakter haricinde cast'i e, beğendim. Yani Raiden olmamış, Johnny Cage olmamış. Diğerleri oturmuş ama güzel olmuş. E, bakalım. Neyse, görüşürüz.